Bediüzzaman'ın fıkıhta derinliğini gösterecek şekilde Nur Risalelerinde hayli kısımlar bulunmakta. Ama bununla beraber onun bazı uygulamaları en azından bazı insanların zihninde soru işaretleri meydana getirmekte. Mesela hediye almaması, mesela evlenmemesi gibi veya sakal bırakmaması gibi durumlar. Bunlarla alakalı kendisinin açıklamaları var ve o şekilde değerlendirildiğinde bir problem olmadığı anlaşılacaktır. Bunlardan birisi hediye almaması. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tehaddü tehabbu buyuruyor. Hediyeleşin, birbirinize muhabbetiniz artar. Dolayısıyla hediyeleşmek sünnettir. Ancak Bediüzzaman kendi bulunduğu konum itibariyle hediye almamış. Bunun bir örneği Ömer bin Abdülaziz. Ömer bin Abdülaziz halifeliği döneminde daha evvelinde hediye alırken halife olunca artık hediye almıyor. Diyorlar ki Hazreti Peygamber hediye kabul ederdi, sen niye almıyorsun? Şöyle cevap verdi. Evet, ona hediye idi fakat bize rüşvettir. Yani bir kısım resmi görevi olanlara hediye şeklinde rüşvetin verildiği, bu da bir vaka. Tabi Bediüzzaman'ın o anlamda resmi bir görev başında hediye almaması öyle bir şey söz konusu değil. Resmi görev söz konusu değil zaten. Ama Kur'an'ın hakikatlerini anlatan bir müfessir, yanına hayli ziyaretçiler geliyor ve gelenler ondan bir nevi bir karşılık da bekleyecekler. Böyle bir duruma düşmemek için hediye almamış ve kendisi ikinci mektup gibi eserlerinde bunu anlatıyor. Dolayısıyla bunu bir mazeret noktasından değerlendirmek gerekir. Yoksa normal şartlar altında hediyeleşmek sünnettir. Sakal bırakmaması bir başka tenkide medar durumlarından. Malum sakal sünnettir ve tarih boyu İslam alimleri sakallıdır. Sakalın kesilmesi daha çok tıraşla alakalı imkanlar arttıktan sonra Batı'da başlamış ve bizi de etkilemiştir. Bediüzzaman kendisinin niçin sakal bırakmadığıyla alakalı sorulara şöyle cevap veriyor. Diyor ki sakal meselesi ise bu bir sünnettir. Yani önce bunun dindeki hükmünü iyi bilmek gerekiyor. Yani farz mı, vacip mi, sünnet mi, adet mi? Bunu netleştirmek gerekiyor. Net bir hüküm olarak Bediüzzaman'ın değerlendirmesinde sakal bir sünnet. Hocalara mahsus değil.
Yani hocalar da bu sünneti yapmakla mükellef, başkaları da. Bu millette %90 sakalsız olanların içinde küçükten beri sakalsız bulundum. Yani yaşadığı devirde sakalsız hayli insan var. Özellikle Cumhuriyet dönemi zaten resmi görevi olanlara bu noktada izin de verilmediği bir dönem. Bu 20 senedir bana resmi hücumlarda bazı arkadaşlarımın sakallarını kestirmeleriyle benim sakal bırakmadığım bir hikmet, bir inayet-i ilahi olduğunu ispat etti. Cumhuriyet döneminde Bediüzzaman 3 büyük mahkeme görüyor. 1925-26 o yıllarda sürgüne gönderiliyor. 1930'lu yıllarda Eskişehir hapsi var. Daha sonraki dönemde Denizli ve Afyon'da yine bir hapis hayatı var. Ve oraların kuralları itibariyle de sakalı olanın sakalını kesiyorlar. İşte diyor, benim bırakmadığımın bir hikmeti varmış. Allah'ın bir inayetiymiş. Eğer sakal olsaydı, tıraş edilseydi Risale-i Nur'a büyük bir zarardı. Çünkü ölecektim, dayanamayacaktım. Bazı alimler sakalı tıraş etmek caiz değildir demişler. Muratları sakalı bıraktıktan sonra tıraş etmek haramdır demektir. Yoksa hiç bırakmayan bir sünneti terk etmiş olur. Burası önemli. Mezhepler arasında, alimler arasında farklı değerlendirmeler olabilir ve vardır. Ama Bediüzzaman'ın telakkisinde sakal bir sünnettir. O da hadise dayanıyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam 5 şey fıtrattandır diyor. Fıtrattan veya 10 şey fıtrattandır, farklı rivayetlerde var. Bunlardan bir tanesi de sakal bırakmak. Erkek sakallı yaratılmıştır. Yani sakalı olacak şekilde yaratılmıştır. Kadından farklarından birisi budur. Bazı alimler bunu farz derecesinde görmüş. Kesmeyi de haram olarak değerlendirmişler. Bediüzzaman buna bir açıklık getiriyor. Sakalı bıraktıktan sonra tıraş etmek haram. Bu şekilde değerlendiriyor. Yoksa başlangıçta hiç sakal bırakmamışsa bir sünneti terk etmiş olur. Bediüzzaman'ın tenkit edilen yönlerinden birisi evlenmemesi. 87 yıllık hayatında evlenmemiş. Ve bunu da soruyorlar, niçin evlenmedin? Ve bunun açıklamalarını yapıyor. Ve diyor ki, 40 seneden beri gayet dehşetli bir zındıka hücumu karşısında her şeyini feda edecek hakiki fedakarlar lazım geldiği bir zamanda Kur'an-ı Hakim'in hakikatine değil dünya saadetimi, belki lüzum olsa ahiret saadetimi dahi feda etmeye karar verdim.
Değil bir sünnet olan muvakkat dünya zevcelerini almak, belki bu dünyada 10 huri de bana verilseydi bırakmaya mecburdum ki ihlas hakiki ile hakikat-ı Kur'aniye'ye hizmet edebileyim. Bu bir tercih meselesi. Evlilik, Bediüzzaman'ın burada nazara verdiği şekliyle normal şartlarda sünnet-i müekkededir. Ancak o zor bir zamanda Kur'an'a, İslam'a hücumun çok şiddetli olduğu bir zamanda tümüyle kendini İslami hizmetlere verebilmek için evlenmemeyi tercih etmiş. Bu bir tercihtir. Tercihe hürmet etmek gerekir. Peygamberlerden Hazreti İsa, Hazreti Yahya gibi evlenmeyenler var. Alimlerden Zemahşeri gibi, Seyyid Kutup gibi, Taberi gibi evlenmeyenler var. Dolayısıyla evlenmemiş olan bir kimse kendine göre haklı gerekçeleri de varsa bir sünneti terk etmiş olur. Yoksa farz bir hüküm değil. Ayet-i kerimede fenkehu ma tabe lekum ve hadis-i şerifteki tenakehu tekâtheru gibi emirler emri daimi ve vücubi değildirler. Ayet-i kerimede fenkihu ma tabe lekum evlenmeyi emrediyor. Kadınlarla evlenmeyi. Diğeri de tenakehu tekâtheru hadis-i şerif evlenin çoğalın, devamında da ben diğer alemde ümmetimin çokluğuyla iftihar edeceğim mealinde. Bunlar diyor buradaki emirler daimi ve vücubi emir değildirler. Belki istihbabi ve sünnet emirleridir. Şöyle mesela ve izâ halaltum festâdu, ihramdan çıktığınızda avlanın. Buradaki emir vücub ifade etmez. Yoksa ihramdan çıkan herkesin avada gitmesi gerekir. Avlanabilirsiniz demektir. Evlenin, bu da vücub, farziyet ifade etmiyor ve ibaha bildiriyor. Ve normalde insan evlenecek tabiatta yaratılmıştır. Gerek kadın gerek erkek evlilik yoluyla eksiklerini tamamlamaktadır. Ama haklı gerekçelerle bazıları evlenmemişse bu noktadan onlara hücum etmenin, saldırmanın da bir anlamı yoktur. Hem şartlara bağlıdır hem de herkes için her vakit değildir. Hem de la ruhbaniyete fil İslam, ruhbaniyet İslamiyet'te yoktur manası, ruhbaniler gibi tecerrüt merduttur, hakikatsizdir, haramdır demek değildir. Yani Hristiyanlıkta ruhbanlık var.
Ve Katolik mezhebinde rahip ve rahibeler var. Bunlar evlenmiyorlar. İşte İslam'da ruhbanlık yoktur, evlenmemek haramdır anlamında değildir. Belki hayrun nas men yenfe'un nas hadis-i şerif, yani insanların hayırlısı insanlara faydalı olandır. Hadisinin sırrı ile hayat-ı içtimaiyeye hizmet etmek için içtimai bir adet-i İslamiyeye terviçtir. Yani bir revaç verdirmek, teşviktir. Yoksa Selefi salihinden binlerle ehli hakikat inzivaya, mağaralara muvakkaten girmişler. Mesela Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam yatılı talebeleri hükmünde Ashab-ı Suffa. Onlar da en azından hayatlarının belli bir döneminde evlenmemişler. Demek ki evlenmek normal şartlar altında sünnet-i müekkededir. Bediüzzaman evlenebilirdi ama bu hizmetlerle meşguliyeti noktasında böyle zor bir zamanda evlenmemeyi tercih etti. Fedakarlıkta bulundu. Bu tenkit edilecek bir durum değil, takdir edilecek bir fedakarlıktır.